7. sınıf 3. ünitenin ilk konusu. Geçmişten günümüze yerleşmeyi etkileyen faktörlerden bahsedeceğiz. Yontma taş devrinde yerleşim. Yontma taş devrinde arkadaşlar insanlık tarihine ait biz ilk bilgileri o devirden itibaren almaya başlıyoruz. O dönemde havalar soğuktu arkadaşlar. Mağaralarda ve ağaç kovuklarında insanlar yaşıyorlardı. Biz buradan ne anlıyoruz? İklimin yerleşmeyi etkilediğini anlıyoruz. Yani insanlar soğuktan korunmak için mağaralarda ve ağaç kovuklarında o amaçla yaşıyorlardı. Baktığımız zaman insanlar ilkel bir şekilde yaşıyorlar. Üretici değil, tüketici konumdalar. Doğada hazır ne buluyorlarsa onları tüketiyorlar, onları yiyorlar. Bakın bu fotoğraftan, bu resimden gördüğünüz gibi hayvanları avladıklarını görüyoruz burada. İşte ceylan gibi, geyik gibi, balık gibi hayvanları avlıyorlar. Yani avcılık yapıyorlar. Toplayıcılık yapıyorlar. Şimdi avcılık demek hayvanları avlıyorlar. Toplayıcılık demek ise meyveleri toplamak anlamında, yemek anlamında. Evet, avladıkları, getirdikleri yiyecekleri yiyorlar. Şimdi insanlar genellikle o zaman her mağarayı seçmiyorlar. Yakınında av hayvanlarının fazla miktarda olduğu, hazır meyvelerin çok olduğu mağaraların seçiyorlar. Gördüğünüz gibi o devirlerden kalan mağaralar. Antalya Karain Mağarası Anadolu'daki ilk yerleşim yeridir arkadaşlar. Yontma taş devrine ait bir mağaradır. Şimdi Cilalı Taş devrine geldik arkadaşlar. O konuyu anlatalım. Cilalı Taş devrinde havalar biraz daha ısınmıştı. Havalar nasıl ısınıyor? Yani mesela zaman geçtikçe arkadaşlar, mesela biz günümüzde de görüyoruz bunu. Küresel ısınma falan diye bahsediyoruz. Zaman geçtikçe arkadaşlar, yani dünyanın bu oluşum süreciyle de ilgili biraz. İnsanlar Cilalı Taş devrinde kendilerine basit evler yapıyorlar. Cilalı Taş devrinde insanlar üretici hayata, yani tarıma geçiyorlar.
Yani toplayıcılık da devam ediyor. Yavaş yavaş bir şeyler de üretmeye başlıyorlar. Yontma taş devrinde ne vardı? Avcılık, toplayıcılık vardı. Cilalı taş devrinde üretici hayata geçiyorlar ve basit ilkel evler yapıyorlar. Tarımla uğraşıyorlar. Gördüğünüz gibi burada da işte balık avlıyorlar. Hayvanları yine avlamaya devam ediyorlar. Tarım yapıyorlar. Çeşitli hayvancılık faaliyetleri var. Cilalı taş devrinde arkadaşlar insanlar tarlaları ekip biçiyorlar. Tarla olarak verimli toprakları ve sulama içinde akarsu göl kenarlarını seçiyorlar. Şimdi verimli topraklar tabii o zamanlar insanların ilk dikkatini çeken yerler tarım yapmak amacıyla. Ve tabii sulama da lazım. Verimli topraklara yakın su kaynaklarının olduğu yerlerde tarım yapıyorlar. Tarlaya yakın olabilmek için de evlerini kurarken akarsu ve göl kenarları civarlarında kuruyorlar. Hem tarlaya yakın olalım hem su kaynaklarımız olsun. Öncelikleri bunlar arkadaşlar, iyi bir şekilde tarım yapabilmek için evlerini de bu civara kuruyorlar. Evet, yani geçmişten günümüze verimli topraklar, sulama imkanı yerleşmeyi etkilemiştir. Günümüzde de aynıdır yani. Türkiye'de verimli ovalar, su kaynaklarının olduğu yerler, tarımın daha fazla yapıldığı yerlerdir. Daha yoğun yapıldığı, daha tarıma elverişli yerlerdir. Yerleşmeyi etkiler. Verimli topraklar ve sulama imkanları. Şimdi Çatalhöyük'e baktığımız zaman ilk yerleşim yerlerine ve ilk mimariye örnek bir yerdir Çatalhöyük Anadolu'da. Çatalhöyük'te iklim elverişliydi, toprak verimliydi, akarsu vardı gördüğünüz gibi dibinde, yakınında. <clears throat> Bundan dolayı arkadaşlar o tip yerlerde nüfus fazladır ve Anadolu'daki ilk yerleşim yeri Çatalhöyük'te öyle bir yerde kurulmuştur. İklim, toprak, akarsu bunlar önemli. Şimdi burada evlere baktığımız zaman evler bitişik, girişleri çatıdan. Bunun bazı sebepleri var. Güvenlik amacıyla arkadaşlar, işte yani vahşi hayvanlar evimize girebilir endişesiyle, insanlar bir de birbirine destek olabilmek için yan yana dip dibe evler var. Girişleri de gördüğünüz gibi merdiven tarzı bir şekilde merdiveni kullanaraktan çatıdan giriyorlar. Hep birlikte duralım, birbirimize destek olalım. Güvenlik endişesi de var. Şimdi ticaretin de yerleşmeye etkisi var arkadaşlar. Zamanla ülkeler yetiştirdiği ürünleri başka ülkelere satabilmek için Ticaret yapmaya başlıyorlar. Ticaret faaliyetleri o zaman başlıyor. Deniz kenarında liman olan yerler daha önemli hale geliyor ülkeler arası ticaret başlayınca. Gemilerle ticaret yapılıyor liman şehirlerinde. Ticaret imkanları da gördüğümüz gibi arkadaşlar yerleşmeyi tarih boyunca etkilemiştir. Tarihten baktığımız zaman geçmişte de günümüzde de yerleşmeyi etkileyen bazı unsurlar var. İklimin elverişli olduğu yerler nüfusun yoğun olduğu yerlerdir. Geçmişle ilgili bir madde var. İkinci maddede avcılık ve toplayıcılığın yapılabildiği yerler yerleşmeyi etkiler. Güvenliğin sağlanabildiği yerler yerleşmeyi etkiler. Tarımın yapılabildiği yerler yerleşmeyi etkiler. Daha fazladır oralarda yerleşme. Hayvancılığın yapılabildiği yerlerde de yerleşme vardır arkadaşlar. Ticaretin geliştiği yerlerde de yerleşme fazladır. Şimdi burada arkadaşlar ikinci ve üçüncü madde avcılık ve toplayıcının yapılabildiği yerler maddesi 2, güvenliğin sağlanabildiği yerler maddesi 3. Günümüzde arkadaşlar ikinci madde çok geçerli bir madde değil. Bunlar işte yontma taş devri, cilalı taş devrinde ilgili maddeler diyebiliriz. Şimdi güvenliğin sağlanabildiği yerler. Tabii günümüzde pek çok yerde güvenlik sağlanıyor arkadaşlar. Günümüzde bunlar pek bir sorun olmaktan çıkmış. Günümüzde insanlar yerleşme yaparken 1, 4, 5, 6 bunlara dikkat edebiliyorlar. Tarih boyunca geçmişten günümüze yerleşmeyi etkileyen bu unsurlar vardır. Evet, baktığımızda günümüzde yerleşmeyi etkileyen unsurlar zamanla artık arkadaşlar iş imkanlarının iyi olduğu yerler, sağlık imkanlarının geliştiği yerler, eğitim imkanlarının iyi olduğu yerler, sosyal faaliyetlerin geliştiği yerler, ulaşım imkanlarının iyi olduğu yerler daha fazla yerleşmeye uygun yerler olarak söyleyebiliriz. Şimdi burada birinci maddeden itibaren biraz üzerinde durmak gerekirse mesela iş imkanının iyi olduğu büyük şehirler, işte sanayinin olduğu, turizmin olduğu yerler, hizmet sektörünün olduğu yerler, oralarda yerleşme olmuştur. Mesela Kocaeli'ye bakalım. Sanayi imkanlarından dolayı İstanbul yine aynı şekilde. İşte Antalya bakalım, otellerde çalışacak hizmet sektörü anlamında işler bulunabiliyor. İnsanlar o şehirlerin etrafına yerleşiyor. İkinci madde sağlık imkanının geliştiği şehirler. Mesela günümüzde de diyelim ki Ankara, İstanbul gibi şehirlerde bu imkanlar gelişmiş. İnsanlar o şehirlere yerleşiyor. Eğitim imkanlarının iyi olduğu yerler gene büyük şehirler arkadaşlar. Hepsinde eğitim imkanları iyi. Bazılarında tabii üniversite imkanları daha iyi. İstanbul, Ankara, İzmir gibi. Oralarda da arkadaşlar nüfusun yoğun olduğunu görebiliyoruz. Sosyal faaliyetlerin geliştiği yerler, yani böyle kültür sanat etkinlikleri gibi yer, sinema gibi etkinliklerin fazla olduğu şehirler, büyük şehirlerin tamam neredeyse.
Oralarda nüfusun arttığını söyleyebiliyoruz. Ulaşım imkanlarının iyi olduğu yerler, kavşak konumunda olan yerler, şehirler, mesela Afyon gibi, işte İç Anadolu'yla, Marmara'yla, Ege'yle, Akdeniz'den tam kesişim noktasıdır. Mesela Afyon, orada ulaşım imkanları iyi olduğu için şehrin gelişmesine büyük katkısı olmuştur. Ya da havaalanlarının olduğu şehirler yoğun kullanılan, oralarda da ulaşım gelişmiştir arkadaşlar. Bu tip yerlerde nüfus artmıştır geçmişten günümüze. Yani tabii özellikle son yıllarda. Şimdi nüfusun dağılışına bakalım. Dünyada nüfusun dağılışı haritasına baktığımızda arkadaşlar, Çin, Hindistan, oralarda Güneydoğu Asya, oralarda nüfusun fazla olduğunu görüyoruz. Diyelim ki Afrika'daki çöllerde nüfusun az olduğunu görüyoruz. Kutuplarda nüfusun az olduğunu görüyoruz. Amerika'nın doğu kıyısı, Batı Avrupa'da nüfusun yoğun olduğunu görüyoruz. Türkiye'de de genellikle deniz kenarı şehirler, İstanbul gibi, ticaretin olduğu, Bursa, Kocaeli gibi ticaretin olduğu şehirler, Antalya gibi turizm olduğu şehirler, Ege gibi tarımın olduğu şehirler, Adana, Mersin, Antep gibi, özellikle Adana, Mersin'de diyelim tarım, Antep'te işte sanayinin geliştiği şehirler olarak söyleyebiliriz. Tabii dağlık olan, yer şekillerinin düz olmadığı, iklimin soğuk olduğu yerler, ulaşımın gelişmediği yerlerde nüfus seyrek dağılmıştır. Türkiye'de ve dünyada nüfusun dağılışı her yerde aynı değildir. Doğal ve beşeri unsurlar nüfus dağılışını etkiler. Doğal unsur demek arkadaşlar, doğal olarak gerçekleşen, kendiliğinden oluşan faktörlerdir. İnsan müdahalesi yoktur doğal unsurlarda. Mesela insanlar iklimi değiştiremez, insanlar bitki örtüsünü değiştiremez, insanlar yeryüzü şekillerini değiştiremez, insanlar su kaynaklara müdahale edemez. Var veya yoktur mesela su, insanlar ona müdahale edemez. İnsanlar yeraltı kaynaklarını değiştiremez. Savunma imkanları var bir de mesela arkadaşlar. Şimdi doğal unsurlara baktığımız zaman insanlar bir yerin iklimi, mesela Karadeniz iklimi ise Akdeniz iklimine çeviremez. İnsanlar bir yerin bitki örtüsü bozkırsa mesela onu ormana çeviremez. Şimdi yeryüzü şekilleri çok dağılıksa bir yerin, insanlar orayı ova gibi düzlük yapamaz arkadaşlar. Bir yerde su kaynakları yoksa orayı sulak bir yere çeviremez. Ha ne yapabilir? Çok uzaklardan su getirebilir. Su boruları vasıtasıyla. Su boruları sayesinde. Ama bir yerin doğaldan su kaynakları yetersizse onu kaynaklarını çoğaltamaz, öyle diyelim. Az önce söylediğim gibi çok uzaklardan getirir. Barajlara doldurur. Şehirlere şebeke suyu olarak verir.
Yeraltı kaynakları azsa orayı yeraltı kaynakları bakımından zengin yapamaz. Yani savunma imkanları da mesela bu eski çağlarda işte daha geçerli bir şey. Savunma kaynakları nasıl diyelim? Mesela savunma imkanları bazı şehirlerin fazlaydı. İşte yüksek bir yerlere kale yapıyorlardı. O şekilde daha savunma imkanı yüksek şehirler oluşuyordu. Kısacası doğal unsurlara insanlar müdahale çok fazla edemiyor. Yeri geldiği zaman biraz müdahale ediyor. Onu şimdi anlatacağız. Beşeri unsur demek insan eliyle gerçekleştirilen faktörlerdir. Mesela bir yerde tarım azsa insanlar tarım faaliyetlerine yoğunlaşabilir, tarımı arttırabilir. Bir yerde hayvancılık azsa işte çeşitli ahırlar kurar, beslenme imkanlarını hayvanlarını arttırır, hayvancılığı geliştirebilir. Bir yerde arkadaşlar ulaşım zayıfsa yollar, tüneller, köprüler, havaalanları yapar. Ulaşım geliştirebilir insanlar. Ticareti geliştirmek için mesela alışveriş merkezleri yapabilir. Ticaret gelişir, canlanır. Sanayi azsa fabrikalar açabilir. İsterse insanlar orada sanayi geliştirebilir arkadaşlar. Turizm bir yerde oteller yapar, turizmi geliştirebilir. Şimdi insanlar arkadaşlar mesela bazen ufak tefek doğaya müdahale ediyor. Mesela yeryüzü şekilleri dağılıksa tüneller yapıyor, viyadükler yapıyor. Orada ulaşım biraz geliştirebiliyor ama kısmen müdahale edebiliyor. Şimdi mesela arkadaşlar bir yerde diyelim ki ormanlık, çayırlık, meralık yerler azdır, azsa diyelim yani ama insanlar ahırlar yapabiliyor. Orada hayvancılığı geliştirebiliyor, saman getiriyor, hayvanlara veriyor. İklim mesela her bölgeye uygun çeşitli yetişen tarım ürünleri var. O tarım ürünü orada yetiştirebilir, ağırlık verebilir, geliştirebilir. Zaten ticaret, sanayi, turizmde mesela turizmde de aslında insanlar kısmen müdahale edebilir. Yani şimdi mesela her yerin kendine özgü bir turizmi var. Örneğin Antalya'da yaz turizmi var. Ona çok uygun, çok müsait. İşte Erzurum'da, Kars'ta kış turizmi var. Yani bulunduğun yerin özelliklerine göre sen kısmen elindeki imkanlara göre geliştirebiliyorsun. Ama tamamen çok aşırı müdahale edemiyorsun. Sosyo ve kültürel durumlarda o da beşeri. Sosyo ve kültürel durumlarda işte sinema, tiyatro, sanat faaliyetleri bunları düzenleyerek, festivaller düzenleyerek geliştirebiliyorsun. Evet, sarıyla gösterilenler arkadaşlar beşeri unsur, insanların müdahale edebildiği unsurlar. Ama bir daha vurguluyorum, bazen kısmen müdahale edebiliyor. Doğal unsurlarda arkadaşlar yani bazen kısmen geliştirilebiliyor beşeri unsurların o doğal unsurların imkan verdiği ölçüsünde. Doğal unsurlara ise çok fazla müdahale edemiyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar mesela bazı resimler var. Turizm nüfusun dağılışını etkiliyor. Ulaşım nüfusun dağılışını etkiliyor. Eğitim nüfusun dağılışını etkiliyor. Sanayi nüfusun dağılışını etkiliyor. Baktığımız zaman arkadaşlar sağlık sektörü de nüfusun dağılışını etkiliyor. Ticaret de arkadaşlar, ticaret de nüfusun dağılışını etkiliyor. Yani bazı yerlerde mesela ticareti ne yapabiliyoruz? İşte geliştirebiliyoruz. Limanlar açarak, hastaneler açarak sağlığı geliştirebiliyoruz. O şehirlerin çevresinde insanlar toplayabiliyor. Fabrikalar açıyoruz. İş imkanlarından dolayı insanlar yerleşiyor. Üniversiteler açıyoruz. Okumak amacıyla insanlar o şehre geliyor. Turizmde iş bulmak için de insanlar geliyor. Ulaşımın geliştiği şehirlerde de iş bulabiliyorlar. Evet, mesela arkadaşlar Hatay şehrine bakıyoruz. Akdeniz iklimi görüldüğü için orada bir de işte Amik Ovası var. Dolayısıyla nüfus durumu çok oluyor. Bu da arkadaşlar iklime bağlı olarak doğal bir sebepten dolayı Hatay'da nüfus dağılışının fazla olduğunu görüyoruz. Ardahan'a bakarsak yükseltisi çok yüksek bir şehir. Engebeli bir arazi var. Kışlar sert geçiyor. Doğa bu kadar müsaade etmiş. Dolayısıyla nüfus az oluyor. Doğal sebeple nüfus az olduğunu söyleyebiliriz. Ankara'ya bakalım. Şimdi Ankara arkadaşlar. Ankara başkentimiz. Eğitim ve kültür şehri Ankara. Ankara'da ticaret ve sanayinin geliştiğini söyleyebiliyoruz. Ankara'da insanlar arkadaşlar, Ankara'ya baktığımız zaman insanlar orayı başkent olduktan sonra geliştirmişler. Yani insanların bir müdahalesi var. Dolayısıyla nüfus durumunun Ankara'da çok olmasının sebebi arkadaşlar beşeri, yani insana bağlı sebepler. Hakkari'ye bakıyoruz. Sanayi gelişmemiş, nüfus azdır. Yani burada yazanlara göre söyleyelim biz. Sanayi faaliyetleri gelişmemiş. Yani isterse insanlar geliştirirdi ama şartlar çok müsait değil. Sanayi faaliyetleri gelişmediği için yani insanlar istese geliştirirdi. Beşeri sebeplerle gelişmemiş diyebiliriz. Edirne'ye bakıyoruz. Balkanlara geçiş yolu üzerinde bulunuyor. Nüfusu çok. Bu da arkadaşlar ulaşımla ilgili bir sebep olduğu için beşeri bir sebepten dolayı, insanlarla ilgili bir sebepten dolayı nüfus fazla. Antalya'ya bakıyoruz. Birçok turistik tesis var. Şimdi insanlar yapmış bu pek çok turistik tesisi. Dolayısıyla bu da beşeri, insanlarla ilgili bir sebep. Yani biz burada yazanlara göre söylüyoruz, şu anda yorumluyoruz. Kastamonu'ya bakıyoruz. Dağlık bir yer. Bitki örtüsü orman. Dolayısıyla arkadaşlar doğal sebeplerden dolayı nüfus azdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.